Yunus suresinin yetmiş birinci ayetinden yetmiş sekizinci ayetine kadarki kısmı inşallah bugünkü dersimizde okuyacağız. Rabbim yardım elini bizlere uzatsın. Bizleri şu Peygamber Aleyhisselam'ın Allah'ım sen bir şeyi kolaylaştırmazsan asla o şey kolay olmaz. Bu işi bizim için kolay kıl. Hayırlı bir şekilde tamamını erdir yaptığı, yaptığı bu duayı dilimizden, gönlümüzden çıkarmasın. Ve Kur'an'la bizlerin kullarının arasındaki bütün engelleri, haileleri kaldırsın inşallah. Bugünkü dersimiz bir önceki konu tamamen kapanmış yepyeni bir konuyla Rabbi Teala bizlere artık peygamberlerin örneklerinden hareketle Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı o sıkıntıları, o zorlu süreci diğer peygamberler üzerinden bizlere aktarıyor. Yani insanoğlunun aslında fotoğrafını çekiyor. İnsanoğlu ta işte milattan önce dört bin beş bin yıllarında yaşadığı tahmin edilen Hazreti Nuh'a ne demişse, Hazreti İbrahim'e ne demişse, Musa'ya, İsa'ya ne demişse aynısını bizim Peygamber Aleyhisselam için, Peygamber Efendimiz için de söylüyor. Ve bugün bir peygamber gelse, haşa böyle bir şey asla ve kata söz konusu değildir elbet. Ancak o peygamberin de muhatap olacağı tavır, duyacağı sözler bundan farklı olmayacaktır. Çünkü insanoğlu kendince bir rasyonelite oluşturuyor. Yani olup biten şeyleri sorguluyor, bu olamaz diyor. Ön yargıları var, geçmişinden gelme. O ön yargılarını alt üst edecek bir şeyi kabullenemiyor, içine sindiremiyor. Öyle olunca da bakın bütün peygamberlerin yaşadığı şeyler ne kadar birbirine benziyor. Estaizu billah, bismillah. Vetlu aleyhim nebe'a Nuh. Ya Muhammed, o sana iman etmeyen, müşriklikten, münafıklıktan bir türlü vazgeçmeyen, o Mekkeliler, o Medineliler, Yahudisinden müşriğine, onlara da Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını anlat. Nuh Aleyhisselam'ın yaşadıklarını anlat. İz kâle li kavmihi. O kavmine şöyle demişti. Ya kavmi, ey benim kavmim, İn kâne kebura aleykum makami ve tezkîri bi âyâtillah.
Şayet benim sizin aranızda bulunmam, şu fonksiyonum, şu makamım, yapmaya çalıştığım şey ve Allah'ın ayetlerini size hatırlatmam şayet size zor geldiyse, Anadolu tabiriyle zorunuza gittiyse, bir türlü bunu kabullenememişseniz, فَعَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْتُ, bilin ki ben Allah'a tevekkül ettim. Ben Allah'a tevekkül ettim. Sizin benim hakkımda düşündüklerinizin hiçbir kıymet harbiyesi yok. <coughs> Hazreti Nuh, Kur'an-ı Kerim'de sık sık atıfta bulunan bir peygamber. İkinci Beni Adem'in babası biliyorsunuz. Nuh tufanından sonra insanlar helak oluyorlar ve bütün insanlığın aslında kabul ettiği bir gerçektir bu. Hem Yahudiler hem Hristiyanlar zaten Nuh Aleyhisselam'ı kabul ediyorlar. Hatta aynı Noah diye yazıyorlar. Noah. Nuh. Bir de Nuh diyoruz zaten. Türkçe Nuh diyoruz ama Nuh değil o. Nuh. Onlar da Noah diyorlar. Hem Hristiyanlar var bu ismi taşıyan hem de Yahudiler. Ve bu bölgenin diğer dinleri, pagan dinleri, belki işte Zerdüştlükten tutun da işte Sabili'ye kadar, onlar da bu bölgede oldukları için <coughs> bu havzaya yön vermiş, şekil vermiş o peygamberi biliyorlar. <coughs> Kur'an-ı Kerim'de ender olan bir ayrıntı olarak Hazreti Nuh'un senesi veriliyor. Ne kadar insanoğlunun içinde kaldığı, tebliğ ettiği, işte bin elli müstesna. Yani dokuz yüz elli yıl peygamber olarak ümmetine İslam'ı anlatıyor. Allah'ın ayetlerini anlatıyor. Fakat rivayetler muhtelif de olsa, yani çok az insanın, işte sekiz veya seksen insanın ona iman ettiğini söylüyor tarih kitapları. Yani o kadar uğraşıyor, o kadar mücadele ediyor. Tabii insanoğlunun ömrü de uzun o dönemler. Fakat bir türlü <coughs> kendi hanımı, kendi çocukları dahi olsa maalesef iman etmiyorlar. Hazreti Nuh ise bu toplumsal, siyasal baskı, psikolojik baskı üzerine diyor ki, ben Allah'a tevekkül ettim. Bana alaylı bakışlarla baktığınızın farkındayım. Çünkü hakikaten insanoğlu da çok zor bir süreç. Yani bunu izah etmekte zorlanır. Düşünsenize şehrin ortasına siz bir gemi yapıyorsunuz.
Hayırdır? Nedir bu? E ileride buralara sular gelecek, sular buralar basacak. Ben de bu gemiye bineceğim, kurtulacağım. Hani düşünsenize, yani bu akıl alır bir şey değil. İşte rasyonalite dediğim o. Yani niye? Çünkü adam coğrafyayı, fiziği biliyor, tarihi biliyor. Hiç buralarda bu kadar büyük bir gemiyi kaldıracak kadar büyük su, sel olmamış. Ama peygamber olduğunu söyleyen bu adam diyor ki hayır, böyle olacak. Kendi çocukları dahi, yani üç tane Ham, Sam, Yafez diye bildiğimiz insanoğlunun kendisinden neşet ettiği üç oğlu hariç diğer oğulları <coughs> babasına epey de baskı yapıyor. Baba senin yüzünden işte rezil olduk. Toplumda işte ya senin baban iyice bunadı. Şu senin babanın yaptığına bak. Etrafına üç beş tane garip kurebayı safları toplamış. Onlara olmadık vaatlerde bulunuyor. Olacak bir şey değil bu. Git söyle babana bak bizi rezil etmesin. Tabi onlar da aynı şiddette, daha da şiddetlisiyle belki babalarına baskı yapıyorlar. Baba bundan vazgeç. Fakat onların Hazreti Nuh için konuşmaları, hatta o Hazreti Nuh'u öldürmeyi, işte beldelerinden kovmayı bile düşünüyorlar. Kendi aralarında konuşuyorlar ve Hazreti Nuh da bunun üzerine <coughs> diyor ki فَعَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْتُ. Ben Allah'a tevekkül ettim. Ben sırtımı Allah'a öyle bir dayadım ki sizin ne yaparsanız yapın hiçbir şey benim gözümde zerre kadar değerli değildir. Ben Allah'a sırtımı dayadım. فَاَجْمِعُوا, hatta meydan okuyor. فَاَجْمِعُوا <coughs> اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. Kendi işlerinizi, hesaplarınızı, güçlerinizi bir araya <coughs> özür dilerim. Böyle bir hafif bir gıcık yaptı boğazım. فَاَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. Kendi hesaplarınızı, kendi planlarınızı bir araya getirin. Bütün gücünüzü toplayın. Hatta ve şurakâekum. Ortaklarınızı da çağırın. Bana güç yetiremeyeceğinizi düşünüyorsanız o zaman tanış olan, sizinle aynı hedefte, aynı din ve felsefede olan insanları da çağırın. ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً. Sonra bu yapmak istediğiniz planlar, hesaplar sizde bir gam, bir tasa, bir keder oluşturmasın. Yani anlaşılan şey şu, Hazreti Nuh'a hesap yapıyorlar. Bunu nasıl diskalifiye edelim? Nasıl ortadan kaldıralım? Öyle düşünüyorlar, olmuyor. Böyle düşünüyorlar, olmuyor. Böyle hesap yapıyorlar, olmuyor. Bir türlü bu tasadan kurtulamıyorlar. Hazreti Nuh onlara tasalanmayın diyor. Yani beni öldürmek, beni bu beldeden sürmek istiyorsanız bu kadar tasalanmayın, bu kadar dert etmeyin. Ben size dert açmayayım. Kalbinizi, zihninizi meşgul etmeyeyim. ثُمَّ اقْضُوا اِلَيَّ. Ne hesabınız varsa hiç beklemeyin, hemen yapın.
Ne hesabınız varsa, beni ne yapmak istiyorsanız, öldürmek mi, sürmek mi istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Fakzu thumme qzu ileyye. Yapın onu. Ve la tunzirun, ve bekletmeyin. Bana mühlet de vermeyin. <coughs> Sıcak galiba. Bu da sıcaktı, Allah razı olsun ya. Bu daha iyi. Mühlet de vermeyin. Yani müthiş bir teslimiyet. Ancak bir peygamber teslimiyeti. Hazreti Peygamber'in teslimiyeti de böyle ya. Bir mümin, o peygamberin ümmeti olan bir mümin, değerli kardeşlerim, o peygamberdeki teslimiyeti yaşayamıyorsa imanın tadını henüz almamış demektir. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde Rabbimiz "Ela inne evliyallahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun" diye başlamıştı. İşte en büyük Allah dostları peygamberlerdir. Ve onlar asla mahzun olmazlar. Onlar korku, tasa, keder içerisinde olmazlar. Müthiş bir teslimiyet içindedirler. Çünkü Allah'ın onları koruyacağına dair Allah'ın garantisi var. Vallahu ya'simuke minen nas. Ya Muhammed, bunu Peygamber Aleyhisselam için söylüyor. Ya Muhammed, biz seni insanlardan koruruz. Korkma. Hiç tasalanma, hiç dert etme ve Rabbine sırtını dayan ve gönlün rahat olsun, huzur içerisinde ol. وَلَا تُنْظِرُونَ. Bana mühlet de vermeyin. Neyse hesabınız, ne yapmak istiyorsanız yapın. Aynısını Peygamber Aleyhisselam da söylüyordu. Peygamber Aleyhisselam'a ya Muhammed, işte sürekli bu vaat ettiğin azap, Allah'ın azabı ne zaman gelecek? E söyle bakalım. Ne zaman gelecek? Allah Resulü buyuruyor ki, bu Allah'ın elindedir. Benim elimde değil. Şayet benim elimde olsaydı bu işi ben çoktan bitirirdim. Aynı ayet-i kerime. Bu benim elimde olsaydı, işte insan olarak burada. Diyor ki benim elimde olsaydı bu sizin yaptığınız zulüm, haksızlıklara ben asla mühlet vermezdim ve ben bunu çoktan bitirirdim. Fakat Allah zalimleri asıl bilen odur. Şimdi ben sizi zalim zannediyorum ama Taif'te taş atanları düşünün. Ama belki siz Müslüman olacaksınız. Belki İslam'a çok güzel hizmetlerde bulunacaksınız. Şimdi peygamberler insandırlar. Peygamberleri, bizim peygamberimiz en kıymetli, doğal olarak ümmeti olduğumuz için kıymet atfettiğimiz bizim peygamberimiz dahi kulluğu peygamberliğinden öncedir. Ve burada bir sürü ayet-i kerime Allah Resulü'nün aslında tamamen Allah'a teslim olmuş, Allah'ın istediğini yapan ve Allah'ın hatta bildirmediği müddetçe yarına dair hiçbir şey bilmeyen bir insan. Öyle olacak ki zaten biz ona teslim olalım, bize örneklik teşkil edebilsin. Yoksa her şeyi bilen, yemeyen, içmeyen bir melek gibi bir peygamber olsaydı ki öyle de demişlerdi daha önceki e, peygamberlerin ümmetleri, hatta bizim de peygamberimizin ümmeti, müşrikler demişlerdi ki <coughs> keşke Muhammed böyle bir insan olarak değil de melek olarak peygamber olsaydı. Bir meleği gönderseydi Allah.
Şimdi burada e, Rabbimiz Peygamber Aleyhisselam'a ve diğer bütün peygamberlere buyuruyor ki siz sırtınızı Allah'a dayayın, Allah ne derse o olacak. Fe in tevelleytum. Hazreti Nuh konuşmaya, onlara hitap etmeye devam ediyor. Fe in tevelleytum. Şayet yüz çevirirseniz, beni ciddiye almaz, benim anlattıklarıma iman etmezseniz, فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اَجْرٍ. Zaten ben de sizden bir şey istemiyorum ki. Dünya adına, mükafat adına, para, pul adına, ecir her türlü dünyevi anlama gelen, sizden istediğim bir şey yok ki. Yani burada aslında bir illiyet bağı kurulabilir. Yani sizin benden uzaklaşmanız halinde benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ben bir peygamber olarak size hakkı anlattım, doğruyu anlattım, cenneti, cehennemi, hesabı, kitabı anlattım. Sizden benim istediğim bir şey yok ki siz çekilip gidince ya ne olacak, ben rızkımı nasıl temin edeceğim? Değil mi? Hazreti İbrahim babasına diyor diye babacığım nedir bu putlar? Yani bırak bunları, bunlar uydurma şeyler ama evladım ben bundan para kazanıyorum diyor. Ben bundan para kazanıyorum. Onu put yapıyor ve o putu satıyor ve para kazanıyor. Şimdi düşünsene o din sona erdiğinde ne olacak? Adam mesleği elden gidecek. İster istemez tabii ki o dine sımsıkı sarılacak. Şimdi dünya üzerinde statükocuların çoğu böyledir. Statükocular mevcut adaletsiz de olsa, zulüm üzere de olsa mevcut düzeni savunurlar. Niçin? Çünkü ondan menfaatleri vardır. Der ki ben bunu savunmak zorundayım. Niçin? Çünkü bunun aksini savunduğunuz zaman benim bundan menfaatim etkileniyor. Menfaatim buradan zedeleniyor. Şimdi Peygamber aleyhisselam, Hazreti Nuh peygamber diyor ki benim sizden istediğim bir şey yok ki. Çekip gidin. Benim sizden istediğim bir ecir yok. İn ecriye illa alallah. Benim ecrim ancak mükafatım, kazanacağım her şey Allah'a aittir. Ve umirtu en ekune minel muslimin. Ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Müslümanlardan olmakla emrolundum. En ekune minel muslimin. Benim görevim nedir? Müslüman olmaktır. Sizin hoşunuza gitmiyor diye İslam'ı eğip bükmek, İslam'ı sizin hoşunuza gidecek şekilde sunmak haşa asla olacak bir şey değildir. Fekezzebuh. Onlar da zaten inkar ettiler. Hazreti Nuh'u yalanladılar. Fenecceynahu, biz de Nuh'u ve men ma'ahu ve onunla birlikte olan iman edenleri fil fulki, geminin içerisinde kurtardık. Ve cealnahum halaife, ve onları insanlığın <coughs> halifesi kıldık. Artık insanlığın halifesi onlar oldu. Niçin? Ve agrıknellezine kezzebu bi ayatina. Çünkü ayetlerimizi inkar edenleri suya gark ettik.
Hepsi telef oldu, hepsi helak oldu ve işte o gemiye sığınanlar ki bu konuda e, ehl-i sünnetin genel görüşü bütün dünyayı istila edecek veya dünyadaki bütün insanları helak edecek şekilde bir helakın, bir imtihanın, azabın olduğunu ve onun içinde bütün insanlığın üç, Hazreti Nuh'un üç çocuğundan Ham, <coughs> Sam, Yafes şeklinde üç çocuğundan dünyaya geldiği söyleniyor. Ve agrakna'llezine kezzebu bi ayatina fanzur keyfe kana akibetul munzerin. Bak bakalım o uyarılan, azap haber verilen o insanların hali, akıbeti ne oldu? ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِ رُسُلًا اِلَى قَوْمِهِمْ. Daha sonra Hazreti Nuh'tan sonra da kavimlerine peygamberler gönderdik. İnsanlar yine çoğaldı, yine kavim kavim oldu, aradan uzun zamanlar geçti ve biz yine peygamberler gönderdik. فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. O peygamberler açık beyineler, delillerle geldiler. Yani açık deliller, ayetler getirdiler. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا بِهِ مِنْ قَبْلُ. Daha önceki yalanlamış oldukları bir kez ağızlarından biz buna iman etmeyiz, bunu reddediyoruz demelerinden dolayı da iman etmediler. Hazreti Nuh için de aynı ifade kullanılır. Hatta bizim Anadolu'da, bizim Anadolu kültürünün ne kadar vahyin süzgecinden geçmiş, vahyin rengiyle renklenmiş olduğunu biz sözlerimizden, atasözlerimizden bile anlıyoruz. Değil mi? Şöyle bir söz var. Ya adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Nuh diyor, peygamber demiyor. Değil mi? Bunu hepimiz kullanırız. Ne demek? İnatçı. İnatçı. Yani bir kez Nuh dedi, sen peygamber değilsin dedi. Bir daha asla peygamber demedi. Bu insan tipolojisinde var. Böyle insanlarda görürsünüz. Çok inatçılık İslam'ın çok güzel gördüğü bir şey değildir. Hatta haklı olsanız bile inatçı olmayın buyuruyor. Yani mesela bir kavgada diyorsunuz ki o haksız, o yanlış yaptı. Tamam, affettim. Kur'an öyle diyor. Haklı olduğun halde affedenlerden ol. Haklıyım, sen suçlusun ama ben seni affettim. Müthiş bir şey. Yani hala mesela haksız olduğunu anladığı halde, en azından iki tarafında <coughs> suçlu olduğunu anladığı halde hala direten, hala kaşıyan, hala gündemde tutan insan tipolojisi bir mümin tipolojisi değildir. İnsan mümince bir halet ruhiye girince Kur'an'ın ifadesiyle onları affet ya Muhammed, affet. En büyük kötülüğü yapan Mekke müşriklerini dahi Allah Resulü ve entum tulaka deyip affetmişti. <coughs> Kezalike natba'u ala kulubil mu'tedin. İşte böylece biz o haddi aşmış, taşkınlık yapmış, e, ön <coughs> yargısının kurbanı haline gelmiş insanların kalplerini böyle mühürleriz. ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ مُوسَى. Ondan, o peygamberlerden sonra bir peygamberler var ama o peygamberlerin ismi zikredilmiyor burada. Yani muhtemelen Hazreti İbrahim ve çok sayıda Hazreti Lut gibi peygamberler var. Onları zikretmiyor burada. وَمِنْ بَعْدِهِمْ مُوسَى وَهَارُونَ. Ve o peygamberlerden sonra da Musa ve Harun'u ila Firavune ve mele'ih. Firavun ve onun önde gelen <coughs> seçkinlerine gönderdik. Biayatina, ayetlerimizi, mucizelerimizi onlara vererek açık bir şekilde o peygamberleri gönderdik de festekbaru ve kanu kavmen mucrimin. Fakat onlar kibirlendiler. Dediler yani sen Beni İsrail'sin. Şimdi Beni İsrail bizim kölelerimiz olan düşük seviyeli insanlar. Biz kimiz? Biz Kıptiyiz. Şimdi Kıpti ile bir Beni İsrail bir olur mu hiç? Siz bizim kölelerimiz, bizim hizmetçilerimizken nasıl olur benim ben peygamberim diyeceksin ve biz sana saygı duyacağız. Asla olacak bir şey değildir. Festekbaru. Ve karşısındaki de öyle kibirli bir adam ki yani kibirli olmasını da belki meşrulaştıracak bir sürü şeyi var. Çok zengin. Müthiş bir şatafatı var. Yani ben Suriye'ye gittiğimde şey Mısır'a o Firavun'un gemisini işte müzede gördük. Yani hakikaten <coughs> öyle bir gemi ki müthiş. O şatafatı gösteren müthiş bir gemi. Yani yerin altından çıkmış. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkarmışlar. Kazı, bu arkeolojik çalışmalar başlayınca tabii bunu tespit ediyorlar. Ve öyle bir ağaç kullanmışlar ki ağaç sapasağlam duruyor. Hiç çivi çakmadan gemi yapmışlar. Ve kürekler falan, yani orada o hizmetçi olarak kullandıkları adamların çok güçlü, kudretli, kuvvetli adamlar olduğunu gösteriyor. Zaten genelde öyle derler. Zayıf, tinetli adamlar etraflarına güçlü insanları bulmaya çalışır. Mesela Hitler biliyorsunuz böyle zayıf, çelimsiz bir adammış. Ve etrafında ona hizmet eden adamlar hep böyle iri yarı adamlarmış. Ki yani öyle güçlü bir adam ki bak etrafındakiler koca koca adamlar ona bu kadar zillet halinde hizmet ediyor. Bu tabii insana, bakan insana bir mesaj veren bir şey. <coughs> Bizde de hala öyledir. Yani bakın Cumhurbaşkanlığını koru, koruyanlar hepsi böyle koca koca uzun boylu bir doksan boyunda insanlar. Bu biraz da tabii siyasi bir mesajı da olan bir şeydir. Dünyanın her yerinde zannediyorum benzer bir durum var. <coughs> فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا. Bizim indimizden, katımızdan onlara hak geldiğinde, apaçık hakikatler onlara ulaştığında قَالُوا dediler ki اِنَّ هَذَا لَسِحْرٌ مُب۪ينٌ. Bu apaçık bir sihirdir, büyüdür dediler. <coughs> Biliyorsunuz Hazreti Musa çok mucize gösteren peygamberlerden birisidir. Ve <coughs> mucize göstermesinin sebebi de o dönemde mucize, e, sihir, büyü çok yaygın. Ve insanlar özellikle Firavun gibi adamlar etrafında büyücüleri çok topluyor. Ve itibarlı olmanın yolu büyücü olmak. Göz boyayacak işler yapmak. Hazreti Musa'ya da benzer bir <coughs> mucize veriliyor. Dışarıdan baktığın zaman aslında sihirden başka bir şeye benzemiyor. Nedir? Bir asayı atıyor. Asa bir anda bir ejderhaya dönüşüyor. Şimdi onların yaptığı şeye benziyor. Şimdi onlar da ip atıyorlarmış meğer. İpin içinde civa var. Yere atıyor civayı. İpin içinde civa tabi. Altta o meydanın alttan da fokur fokur altta ateş kaynıyor. Toprak da sıcak. Tabi o civa ısındıkça o ipler yılan gibi hareket etmeye başlıyor. İnsanlar aa baksana nasıl yapıyor, ipi nasıl yılan haline getiriyor. Benzer bir şekilde Hazreti Musa aslında mucizeyi e, iyi bilen veya e, en azından büyüyle mucizeyi ayırt edebilecek adamları Allah Teala onun karşısına getiriyor. Burada belki bu dersimizde geçmeyecek ama ileride geçecek olursa bir sonraki dersimizde, evet, burada bir sonraki dersimizde Hazreti Musa'nın şeyi kıssaları devam ediyor. Orada dediler ki o sahirler, sihirbazlar, bu asla bir <coughs> sihir büyü değildir. Biz, biz sihrin büyünün ne demek olduğunu çok iyi bilen insanlarız. Böyle sihir büyü asla olamaz. Bu <coughs> olsa olsa bir peygamberdir ve biz ona iman ettik dediler. Ki zaten Firavun onları sağ sol bacak kol kesmekle tehdit ediyor zaten. <coughs> Dediler ki bu ancak bir açık sihirdir. Kâle Musa, Hazreti Musa da dedi ki اَتَقُولُونَ لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَكُمْ. Hak size geldikten sonra söyleyeceğiniz bu mu hakikat için? Esihrun hâzâ, bu mudur sihir? Fela ve la yuflihus sahirun. Muhakkak ki Allah sihirbazları asla felaha erdirmez. Büyü yapan, sihir yapan insanlara asla felaha erdirmez. Allah büyüden, sihircilikten uzak eylesin. Çok büyük bir beladır, musibettir. Bundan hepimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza eylesin. Onun için bazen tabii bu millet yanlış şeyler yapıyor. Büyü yapıyor, sihir yapıyor vesaire. Onun için biz de tabii yani daha önceden de benzer kardeşlerimizden bu durumu yaşayanlar oldu. Yani e, sihri boz, bozabilecek güçleri olan insanlar var. Yani cinlerle çalışıyor ve onlarla e, bu meseleyi işte <coughs> Görüşebilirsiniz. Fakat asla ve kata onlara büyü yaptıramazsınız. Yani ben mesela bir akrabamız için gitmiştim. Ee, dedi ki büyü yapılmış. Ben bu büyüyü bozarım dedi. Ama yeniden büyü yapmayacağının garantisi yok dedi. Ben de böyle bir tuzak bir soru sordum. Dedim siz ona büyü yapmayacak şekilde büyü yapsanız? Olmaz dedi. Haşa. Haşa dedi. Biz büyü yapmayız dedi. Büyü yapmak büyük günahtır. Onun için yani menfaatinize olduğunu zannederek büyücülere falan Allah korusun. Hele bunların bir kısmı tamamen kafir, fasık e, cinlerle çalışıyorlar ki onlara elinizi verirseniz hafizan Allah kolunuzu kurtaramazsınız. Onun için onlara çok dikkat etmek gerekiyor. قَالُوا اَجِئْتَنَا لِتَلْفِتَنَا عَمَّا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Dediler ki sen bizlere geldin. Ne için? Yoksa وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا bizi, bizim babalarımızı bulduğumuz bu dini, bu hakikat yolunu tırnak içinde, bu dinden bizleri uzaklaştırmak, başka yöne çevirmek için mi geldin? وَتَكُونَ لَكُمَ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ. Yoksa sizler, sen ey Musa ve Harun, sizler yeryüzünde kibirli, bencil ve güçlülük mü iddia ediyorsunuz? وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ. Bilin ki bizler asla ve kat'a sizlere iman edecek değiliz. Bakın hemen iman etmemelerinin gerekçesini iki şeye bağlıyorlar. Birincisi, işte biz böyle görmedik. Nereden çıktı bu? Biz babalarımızı böyle bulduk. Şimdi babaların, dedelerin veya yapa geldiğimiz şeylerin farkında olmadan bir kutsallığı oluyor. Biz ona bir kutsallık atfediyoruz. Bu önemlidir. Bir bir şey söylediğiniz zaman ya olur mu biz hiç böyle bir şey duymadık, bunu ben kabul etmiyorum deme. Bu psikolojik hal birinci en büyük hakikatle insan arasındaki engeldir. İkincisi de karşısındakini çekememe. Yani şimdi baksana adamlar, zelil adamlar şimdi başlarına buyruk devleti yönetecekmiş gibi biz devletiz der gibi çıkmışlar, karşımıza dikilmişler. Asla biz bize sunulan dünya nimetlerini terk etmeyiz. Ve onun için de sizin dini telakkinizi reddediyorum diyor. Allah Teala sırf muhlisine lehu'd-din ifadesinde ayet-i kerimesinde geçtiği gibi sadece <laughs> dini Allah'a taksis eden, Allah'ın rızasından başka hiçbir dünyevi amaç gütmeyen Müslümanlardan eylesin bizleri. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir. Sadakallahu azim.